Biz Geleceğiz, Gelecek de Bizim projesinde kapanış etkinliği gerçekleştirildi. Batman Valiliği, Üniversitemiz ve Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı, Batman İl Müdürlüğü işbirliği ile hayata geçirilen Biz Geleceğiz, Gelecek de Bizim projesinde kapanış etkinliği düzenlendi. Proje otuz Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde imzalanan protokol çerçevesinde altı on sekiz yaş arası koruma altındaki çocukların bilişsel, duyuşsal, sosyal ve psikomotor gelişimlerini desteklemek amacıyla hayata geçirilmişti. Kapanış etkinliği proje kapsamında yapılan atölye çalışmalarının sunulduğu serginin açılışı ile başladı. Serginin açılış kurdelesini Batman Valisi Ekrem Canalp'in eşi Doktor Ayten Canalp, Üniversitemiz Rektörü Profesör Doktor İdris Demir ve eşi Zeynep Demir, Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Mehmet Zeki Eryarsoy ve akademisyenler kesti. Açılışın ardından etkinlik proje sürecini ve kazanımları özetleyen bir tanıtım videosunun izlenmesiyle başladı. Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Mehmet Zeki Eryarsoy yaptığı konuşmada valilik ve üniversiteye teşekkür ederek projenin çocuklar için önemli kazanımlar sağladığını ifade etti. Üniversitemiz Rektörü Profesör Doktor İdris Demir konuşmasında proje kapsamında kırk üç gönüllü akademisyen ile toplamda kırk sekiz etkinlik düzenlendiğini ve bu etkinliklerin yüz elli saat sürdüğünü ifade etti. Rektör Profesör Doktor Demir, her çocuğumuz en az on dört etkinliğe katılarak öğrenme ve eğlenme imkanı buldu. Çocuklarımızın sadece akademik değil, duygusal, sosyal ve psikomotor yönlerden de gelişimlerini desteklemek için büyük bir gayret ile çalıştık. Gönüllü akademisyenlerimizin özverisi ve çocuklarımızın katılımı sayesinde bu proje hepimizin hafızasında unutulmaz bir yer edindi. Evlatlarımızın yüzündeki mutluluğu görmek bu çabamızın en büyük karşılığı oldu dedi. Batman Valisi Ekrem Canalp'in eşi Doktor Ayten Canalp de yaptığı konuşmada çocuklarla yapılan etkinliklere katılmanın kendisi için çok anlamlı olduğunu belirterek projede emeği geçen tüm paydaşları tebrik etti. Konuşmaların ardından düzenlenen müzik dinletisiyle çocuklar keyifli anlar yaşadı.
Haydi söyle, rüyalarda gördüğümü. Haydi söyle, söyle uykusuz gecelerimi. Haydi söyle, onu nasıl sevdim? Senin dolaylarında, Sana dair hasretim yüzyıllardan kalma. Aklımı kaçırıyorum sünnet akşamlarında. Orada her kiminleysen, belki sevgilimleysen, söyle kuralım hiç.
Etkinlik sonrasında Rektör Profesör Doktor İdris Demir, Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Mehmet Zeki Eryarsoy, gönüllü akademisyenler ve İl Müdürlüğü çalışanlarının katılımıyla bir değerlendirme toplantısı yapıldı. Toplantıda proje süresince gerçekleştirilen etkinliklerin çocuklar üzerindeki etkileri ve kazanımları ayrıntılı şekilde ele alındı. Akademisyenler etkinliklerde planladıkları hedeflere ulaşıp ulaşamadıklarını değerlendirerek çocukların bilişsel ve sosyal gelişimlerine sağladığı katkıları paylaştı.